1. Alplerdeki gizli dağ sığınakları. İsviçre, dağlarına sakladığı sığınaklarla bilinir. Bu sığınaklar, İkinci Dünya Savaşı sırasında askeri savunma amacıyla inşa edilmiştir ve günümüzde de çoğu gizliliğini korur. Bazıları, nükleer saldırılara dayanıklı olacak şekilde tasarlanmıştır. Hatta bazı sığınaklar, içinde küçük hastaneler ve komuta merkezleri barındırır. Günümüzde bu sığınakların bir kısmı, müze veya turistik alan olarak ziyaretçilere açılmış durumdadır. Ancak, askeri amaçla kullanılan veya devlet sırlarını barındıran yapılar, hala sıkı bir gizlilik içinde korunmaktadır. Bu yapıların tam yerleri ve içerikleri genellikle açıklanmaz. Bankacılık sırlarının arkasındaki gizem. İsviçre bankacılık sistemi, dünyadaki en gizemli finans sistemlerinden biridir. 1934 yılında çıkan Bankacılık Kanunu, müşteri bilgilerini paylaşmayı yasa dışı hale getirdi. Bu yasa, Nazi Almanyası'ndan kaçan Yahudilerin varlıklarını korumayı amaçlamıştı. Ancak günümüzde bile bu yasalar, kara para aklama veya vergiden kaçınma iddialarıyla tartışma konusu olmayı sürdürüyor. Bu sistemin perde arkasında neler olduğu, hala pek çok kişi için bir muamma. 3. Reduit Stratejisi, İsviçre'nin savunma planı. İkinci Dünya Savaşı sırasında İsviçre, işgal durumunda uygulanacak gizli bir savunma planı olan Reduit stratejisini geliştirdi. Bu plana göre, ülkenin merkezi ve dağlık bölgeleri bir kale gibi savunulacaktı. Alplerdeki bazı geçitler ve köprüler, gerekirse düşmanı durdurmak için havaya uçurulmaya hazır hale getirildi. Stratejinin en önemli noktası, düşmana karşı güçlü bir caydırıcılık oluştururken, halkın ve ordunun güvenli bir şekilde dağlık bölgelere çekilmesini sağlamaktı. Bu kapsamlı plan sayesinde İsviçre, savaş boyunca işgal edilmeden tarafsızlığını korumayı başardı. 4. Yeraltı göletleri ve keşfedilmemiş mağaralar. İsviçre, yalnızca yüzeydeki doğal güzellikleriyle değil, yeraltındaki gizemli yapılarıyla da büyüler. Avrupa'nın en büyük yeraltı gölü olan Saint Leonard Gölü, İsviçre'de bulunur ve rehberli turlar ile ziyaretçilere açılmıştır. Bununla birlikte, İsviçre'nin Alp dağlarının derinliklerinde daha keşfedilmemiş mağaraların ve göletlerin olduğu söyleniyor. Bu tür gizemler, araştırmacılar ve macera tutkunları için hala keşfedilmeyi bekleyen birer sır niteliğindedir. 5. Tarafsızlık politikası ve gizli diplomasi. İsviçre, tarafsızlık politikası sayesinde uluslararası ilişkilerde aracılık rolü üstlenmiştir. Ancak, İsviçre'nin bu diplomatik çabalarının arkasında neler döndüğü çoğu zaman bilinmez.
Örneğin, gizli barış görüşmelerine ev sahipliği yapan Cenevre, tarih boyunca birçok çatışmanın perde arkasında yer almıştır. Bu toplantıların içerikleri genellikle gizli tutulur ve yalnızca üst düzey diplomatlar ile liderlerin bilgisi dahilindedir. Cenevre'nin bu rolü, şehrin uluslararası arenadaki etkisini pekiştiren önemli bir unsurdur. 6. Romanş, gizemli bir dil. İsviçre'nin dört resmi dilinden biri olan Romanş, yalnızca Grisons kantonundaki küçük bir nüfus tarafından konuşuluyor. Bu dil, Latin kökenli olup Romalıların Alplerdeki etkisinin bir mirasıdır. Ancak, Romanş konuşan topluluklar bile dilin bazı eski ifadelerinin anlamını çözmekte zorlanır. Bu da dili daha gizemli kılar. 7. Freddie'nin heykeli, bir efsanenin izleri. Freddie Mercury, Montreux şehrinde uzun yıllar yaşamış ve bu şehirden hem sanatsal hem de kişisel anlamda büyük bir ilham almıştır. Montreux Gölü kıyısındaki heykeli, sanatçının hayranlarının sık sık ziyaret ettiği ikonik bir noktadır. Freddie'nin burada bestelediği bazı şarkıların sözlerinde, Montreux'un huzurlu atmosferine ve eşsiz güzelliklerine gizli göndermeler olduğu sıkça konuşulur. 8. İsviçre'nin UFO hikayeleri. İsviçre'nin Alpleri, yalnızca muhteşem manzaralarıyla değil, aynı zamanda UFO gözlemleriyle de ünlüdür. Bazı yerel halk, bu bölgelerde sık sık garip ışıklar ve uçan cisimler gördüklerini iddia ediyor. Özellikle Wungrau ve Matterhorn bölgeleri, bu tür hikayelerle anılır. UFO fenomenine inananlar, bu alanların kozmik enerjilerle dolu olduğunu savunuyor. Son yıllarda bazı bilim insanları ise bu tür gözlemleri, dağların yüksek irtifasında oluşan atmosferik olaylara veya doğal ışık yansımalarına bağlamaya çalışmıştır. 9. Saat endüstrisindeki şifreli gelenekler. Dünyanın en ünlü saat markalarının çoğu İsviçre'den gelir, ancak bu saatlerin üretim süreçleri ve kullanılan teknikler sıkı sırlarla korunur. Örneğin, Patek Philippe veya Rolex gibi markalar, mekanizmalarında kullandıkları teknolojilerin detaylarını yalnızca seçilmiş bir grup çalışanla paylaşır. Ayrıca, saat yapımı ile ilgili eski belgeler ve prototipler, halka açık olmayan arşivlerde saklanır. 10. İsviçre çikolatasının gizli formülleri. İsviçre çikolatası, dünyanın en iyilerinden biri olarak kabul edilir. Ancak, ünlü çikolata markalarının tarifleri ve kakao işleme teknikleri sıkı bir şekilde korunur. Bu sırlar, sadece belirli çalışanlar ve aile bireyleri arasında paylaşılır, böylece İsviçre çikolatasının benzersiz kalması sağlanır.